Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere biber, saksıda biber ne sıklıkla sulanması gerekir onu anlatacağım. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi benim biberlerim şu anda su ihtiyacı var. Yapraklara bakın arkadaşlar, yapraklar bükülmüş, adeta e, küsmüş, e, solmuş gibi görünüyor. İşte böyle göründüğü zaman biberinizin sulanma zamanı gelmiştir. Toprağınızın kuru olması önemli değil. Bizim gördüğümüz toprak kuru olabilir, bir kısmı nemli olabilir. İşte biberimize saksıda su verme zamanı geldiğini yapraklardan anlayacağız. Ee, birazdan e, ben suyumuzu da vereceğim. Suyu verdikten sonra bir süre sonra da e, yapraklarımızın son halini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yapraklar eğer öyle eğildiyse, büküldüyse bu su anlamına geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda saksımıza e, suyumuzu, biberimize suyumuzu verdik. E, biraz bekleyeceğiz. Birkaç saat, bir iki saat içinde bu yapraklar kendini toplayacaktır. E, onu da sizlerle paylaşacağım. E, suyumuzu veriyoruz. Su da saksının büyüklüğüne göre olacak. E, orta büyüklükteki bir saksıya e, yarım litre su yeterli. Küçükse yarısını verirsiniz. Büyükse de e, biraz daha artırabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, şu anda bir saat, bir buçuk saat geçti. Yaprakları görüyorsunuz. Tekrar kendine gelmeye başladı e, ve e, su ihtiyacını karşıladı. Arkadaşlar, bu videomda sizlere e, ne sıklıkla bibere su verilir onu gösterdim. Umarım bu bilgi sizlere faydalı olacak. Siz de artık bu işlemi e, buraya, bu konuya dikkat ederek sulamanızı yapacaksınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.